Çabuk gel de, çabuk gel de ben çabuk geleyim buraya.
Bir ay var oğlum yani. Çabuğu mamuğu yok artık oğlum.
Ne daha bir aydan sonra bir yetmiş beş daha var.
Niye?
yetmiş beş gün acemilik yapacağım ya.
Ha. Onlar askerde sayılmıyor mu?
Eğer şey seçilmezsen, meslekten seçilmezsen, inşallah seçilmezsin. Ben sana onu söyleyeyim.
Seçilmem ben, boş gezerim, boş kalfası ya.
Artçı olduğunu belli.
Var mı öyle bir tip? Bak bakayım uzaktan öyle bir duruyor. Yok. Oğlum camide yabancı çarpı. Manyak çarpılacağız ya.
Gençlik nerede ya?
Evet cemaat-i Müslümin, şöyle bir sıraya geçelim. Önce bayramlaşalım, ondan sonra duamızı yapalım.
Serkan hadi. Baba sen resim çeksene. Oo.
Yılmaz kimse yok mu bizim çocuklarımız?
Bu kadar işte ha.
Vallahi mı? Lan benim varlığım yeter be.
Bu hatun çekti lan. Gördün mü?
Bir aydan bir şey olmaz. Sen bilirsin ya. Yok tamam. Başa geçmiş. Fotoğraflar her şey yaparım.
Gel Samet sen bizle gel.
Sen sen abinin yanına gidelim. Tamam. İyidir be. Yakın olmak daha iyi bak. Olmak lazım her zaman. Hocam sen tamam. Vallahi geçerli. Yok ya, bizim yerimiz burası zaten. Olur mu ya? Sen bu köyde yanlış biliyorsun.
Yani. Gelmesek mi ne yapsak bayramı?
Değil mi? Bak yanlış yere giden adam belli oluyor. Abi hoş geldin.
Hoca.
Yakın olmak lazım, unutmamak lazım. Sağ ol. He? Biraz öyle oldu. Ona yakın işte.
Bir sıraya girmeyi düşünüyor musun?
Şarjı bitmiş.
Çabuk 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 çabuk. Hala burada mısın?
Seri seri.
Yılmaz. Yılmaz.
Ben de Kardeşim
Şarjı al şunu, şarjını bitirmişsin.
Vallahi mı? Bu şarjı mı bitti şimdi?
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqun müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim. Ve lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Keyfi ehli iman ve ehli İslam ervahı için şu camilerimizden, şu köylerimizden, mahallelerimizden gelmiş, geçmiş, isimleri unutulmuş, nesilleri tükenmiş, mübarek gün ve gecelerde bir Fatiha okuyacak yok mu diye bekleşen bütün merhum ve merhumelerin de ruhları için, uzaktan ve yakından buraya toplanarak duamıza amin diyen cemaatimizin de dünyadan ahirete intikal edenlerin de ruhları için ve bu Ramazan bayramının bütün İslam alemine hayırlara vesile olması için Allah rızası için lillahi teala'l Fatiha.
E bizi kim çekecek? Şuradan
Yılmaz. Bu da iptal oğlum. Yılmaz hep boş şeyler alıp gel.
Allah'ım Yılmaz ortaya koyalım.
Koyun hocam.
Kahvaltıya kadar şeker yiyeceksiniz bak. Bütün hadi bakalım kalmasın. Davut davut hepsini davut. Davut hepsini. Lan kalmasın orada.
Mustafa damla.
Bana çok vereyim abi gel.
Kalmasın ya.
Kumanya arkadan geliyor. Niye böyle oluyor?
Çekiyoruz. Vermeyeni yakalarız ha söyleyeyim. <laughs> Değil mi Mustafa? Hani Gökhan sağ için para toplayalım.
Oğlum şu yüzü alttaki yüz milyon üstte koysaydık lan. Böyle şey olur.
Çıkar çıkar yüzü üstte çıkar.
Hangi? Hırsız yerine koymasınlar öyle. Aha. Evet böyle şey.
Gökhan orada bir şey kayıp oldu ne? Bana öyle geldi.
Ya bırakın şunu, başka şey çekin. Evet para günah.
Para vermedim gidin bankaları çekin.
Üstünü alma, üstünü alma. Aha.
Mevlüt dedeyi yakalayamamışsın.
Ben yakaladım valla.
Valla.
Yılmaz. Mesaj çekene bak. Gördün? Gelmedi, mesaj çekiyor. Kurtaramaz öyle.
Kom komşular ben bir tane yolda buldum bunu. İhale şurayla satacak. Sahibi var mı acaba?
Yok mu sahibi?
Yok
sahibi.
Ya camiye yasak abi, camide duramaz.
Hoca sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Nasıl?
Ya Bu kimden geldi?
İhanettir ki bu.
Yok mu sahibi?
Benim o ya.
Gitti mi?
Benim.
E benim desene o zaman.
Diyorum, duyan yok ki.
Sallıyorsun sen daha.
Vallahi benim lan.
Bak burada burada sahibi buradaymış.
İçinde anahtarları bile var yani cebinde.
Benim desene o zaman, adam duymuyor seni. Basma bağırıyor orada.
Ya biz camiye koyduk, emanet ettik hocamıza. Emanete böyle mi hıyanet olur?
Açamadım.
Niye?
Adamın kontratı yallah. Vallahi açık attım. Açamıyorum. Şimdiden açamıyorum. Tabii ya Allah Allah.
Yanlış ya fazladan namaz kılsan.
Camiye
Hocam fazladan namaz kılmaya çalışsan ayakkabılar bilen ihaleyle gider on dakikada. Sayıyorlar.